A tanesi A liradan alınıyorsa tanesi kaça alınır? Önce onu bulalım. Alış eşittir A lira bölü A tane. Demek ki tanesini bir liraya almış. Satışını nasıl yapmış ona bakalım. B tanesini B kareye satmış. B kare satış fiyatı bölü bir tanesinin fiyatı. Pardon, kaç tane oldu? Bize satış fiyatını verecek. B kare bölü B nedir? B'dir. Çok güzel. Alışı bulduk, satışı bulduk. Bir tanesinden ne kadar kar eder? Karı eşittir arkadaşlar. Satış eksi alış fiyatı. O da eşittir B eksi bir. Çok güzel. Bir tanesinden B eksi bir lira kar ediyor. Bana diyor ki B kare eksi bir lira kar etmesi için kaç tane satması lazım? Geliyorum diyorum ki B kare eksi biri ben bir tanesinden elde edilen kâra bölersem kaç tane satmam gerektiğini bulurum. B kare eksi bir, bakın B kare eksi biri nasıl ayırabilirim? birin karesidir. iki kare farkı B eksi bir çarpı B artı birdir. Bölü B eksi bir. B eksi birler gitti. Demek ki B artı bir adet satarsam ben bu üründen, değil mi? B kare eksi bir lira kar elde ederim.